Okey. Selamlar tekrardan. Öncelikle tekrardan bir maaş anketi videosuna hoş geldiniz. Ya pek güzel sonuçlar olmasa da görebileceğiniz üzere biraz sektörel sıkıntıları konuşalım, maaş tablosunu değerlendirelim diye bu videoyu yapıyorum. Şimdi öncelikle, e, geçen yılla da kıyaslamamız lazım. Bu yüzden de benim diğerini de açmam lazım. Okey. Şimdi burada diğerini de açtım. Buradan baktığımız zaman aslında sektördeki maaşlar yükselmiş gibi gözüküyor. Ancak buradakiler de azdı, buradakiler de az. Zaten siz de kendiniz de, e, aynı şekilde buradan ulaşabilirsiniz. Ben hatta bunun buraya linkini de koyayım. Şimdi aklıma geldi de. Şuraya ben tam linkini koyayım buraya. Önceki Excel diyerek buradan da ulaşabilirsiniz. Şimdi buradaki daha temel sıkıntı şu aslında. Kullanıcılara ekstradan soru sordum. Sektörel küçülmeden ne kadar etkilendiniz şeklinde. Burada hani, e, diğer datalara ek olarak görebileceğiniz şey bu olacaktır. yüzde kırk virgül kırk beşi sektörel küçülmeden etkilenmiş gözüküyor. Buraya hani iş değiştirmiş olanları, işsiz olanları ve işten çıkarılmış olanları aldım. Aynı işimde devam ediyorum yazanları almadım tabii ki de. Ee, buna ek olarak ekstradan şirket sorunları kısmı ekledim buraya. Bu biraz aşağıda kalmış. Şunu bir şuraya alayım hatta. Hop. Aynen. Burada ekstradan hani nelerden şikayet ettiklerini yazan insanlar oldu. Ee, bunları da sordum çünkü. Bunları da belirli bir kategori altına ekledim. Zaten bunu ekstradan, e, şurada görebilirsiniz. Uzun uzun okumak isterseniz. Ee, insanlar yazmış. Ben onları biraz daha kategorize etmeye çalıştım. Burada hani göreceğiniz üzere en fazla sıkıntı niteliksiz yönetimden geliyor. Sonrasında ise bunu, e, maaş sorunu, niteliksiz iş gücü ve mobbing takip ediyor. Burada hani belirli başlı sıkıntıların çoğu aslında niteliksiz yönetimden kaynaklanıyor. E, buna ekstra olarak maaş, mobbing gibi şeyleri de söyleyenler oldu. Tabii ki siz bunları inceleyebilirsiniz. Bunları belirli bir kategoriye, e, indirgemek, e, zor oldu benim için. Hani tabii ki bunları yaşayanlardan zor değil ama, e, bu yüzden hani bu şekilde ufak bir şey yaptım. Geri kalanını siz kendiniz incelerseniz daha net olur. Buna ek olarak diğer şeyler aynı. E, katılan sayısı hala çok az. E, zaten hani, e, Twitter'da da tepkimi dile getirdim açıkçası. Ancak, e, bu kadar katılım azken hani, e, çok ortalama şeyler çıkmayabiliyor.
Burada yine illaki e, laf edenler olacak. Ben bunu paylaştıktan sonra şey diyecekler. Abi e, yüz bin maaş alan mı var? Abi iki yüz yirmi beş bin maaş alanlar mı var? Hepsinin yanıtları burada. Hepsinin e, yabancı olanlar burada, Türk olanlar burada. Yani bunların değerlendirmesi tabii ki size kalmış. Ancak e, dolar bazlı düşündüğünüz zaman bu maaşları alanlar tabii ki çıkabiliyor. Şimdi burada mesela diyeceksiniz ki sıfır iki yıl kırk bin kazanan kim var? Var yani. Hani bunlar yok değil illaki. Ancak bu şirketlerin e, az sayıda olması sıkıntı. Bu yüzden aslında çoğu insan düşük kazanıyor. Ancak bazı belirli yerlere girebilenler büyük kazanabiliyor. Buna ek olarak e, şuradan da yine aynı şekilde grafiği görüyorum. Bu yüzden de buradan aslında teyit ettim. Burada göreceğiniz üzere yüzde elli sekiz virgül dokuzu aynı işte devam ediyor. Buna sebep olan şeyler, sektör hakkında şikayetler, şirket hakkında şikayetler, roller falan filan. Aslında ben bunları sizin görebilmeniz açısından bu şekilde tabloya döktüm. Burada hani, e, sektörel sıkıntılarımızın yanı sıra ekstra olarak şöyle de bir sıkıntımız var ki bizi destekleyecek bir dernek, bir vakıf, bir kuruluş veya bir, e, mentor veya bir topluluk yok. Biz aslında kendi kendimizi desteklememiz lazım. Ve, e, bunu iş yerlerimizde, sektörel bazda konuştuğumuz yerlerde yapıyor olmamız lazım. Hani kendi kendimize ayrışmamamız lazım. Birini bilgisayarcı, birini mobilci diye veya biri mobilci, biri bilgisayarcı diye ayrışmıyor olmamız lazım ki birbirimizi destekleyelim, birbirimizin, e, haklarına sahip çıkalım. Çünkü ben bunu, e, mesela paylaştım. Paylaştığım zaman on bin impression civarı bir şey geldi. E, bu sevindirici olsa da katılan kişi sayısı iki yüz civarında. Hani bu şunu gösteriyor ki insanlar bu forma katılmıyor. Yani en azından hani binli rakamlara ulaşabilmeyi isterdim ancak, e, ulaşamadım. Burada hani, e, tepkimi Twitter'da, Insta-, e, LinkedIn'de, bunun dışında birkaç Discord sunucusunda dile getirdim ancak, e, sizler yani oyun sektöründe çalışan olarak çalışan kişiler katılmadıktan sonra bu anketin bir anlamı yok. Bu yüzden, e, gelecek sene muhtemelen, e, eğer bir, e, şey gelirse, e, neden ona talep gelirse, e, bunu yapmaya devam edeceğimi düşünüyorum. Çünkü, e, benim için uğraştırıcı bir şey açıkçası. Ve hani, e, Sektördeki insanlar yüz bir eğitimlerini dahi, e, otuz bin kırk bin civarı fiyatlara satarken, e, kiralarımızın, e, on bin aşağısında olmadığı dönemde, hatta şu an yirmi bin otuz binlere tırmandığı dönemde bu maaşların, e, veriliyor olması dolar kazanan bir sektörde çok üzücü açıkçası. Yani burada hani oyun sektörüne girmek isteyen biri beni dinliyor olabilir veya junior olarak, e, çalışan biri dinliyor olabilir, e, stajyerlik arayan olabilir veya şu an, e, dijital oyun tasarımı bölümü okuyan birileri olabilir. Yani, e, bizim birbirimize sahip çıkmamız ve birbirimizin, e, maaşlarını yükseltiyor olmamız lazım. Eğer, e, birimiz diğerimizin maaşını bilmiyorsa iki tarafta okey ben ondan yüksek alıyorum diye düşünüyor olsa da iki tarafta düşük alıyor olabilir. Bu yüzden aslında, e, bu tarz, e, maaş anketlerine katılmanız önemli. Hani benim için çok önemli değil açıkçası. Ben, e, buradaki çoğu rolden ayrı bir şekilde çalışıyorum. Şu anda mesela Upwork'ta freelancer olarak çalışıyorum ben. Orada da hani, e, datalarımı veya ne kadar kazandığıma bakabilirsiniz elbette. Yani bildiğin public bir şekilde açık. LinkedIn'de benim, e, portfolyom, e, örnek alabilmeniz açısından açık. Oradan C V'me ulaşabilirsiniz. O da açık. Hani, e, bana bir sorunuz vardır, bir şey vardır. Mesajlarım açık. YouTube'dan yazabilirsiniz, cevap veriyorum. E, ancak dediğim gibi hani üst üste gelen özellikle sektör bazlı problemler sonucunda hem, e, Türkçe paylaşım yapmayı azalttım hem de, e, bu tarz şeyleri de azaltmayı planlıyorum. Yani planlamıyorum aslında. Biraz beni oraya itiyor bu durum. Çünkü iki yüz katılımcının verdiği, e, data çok da accurate bir data değil. Ya bunu mesela buradan direkt anlayabilirsiniz. Data analizi iki yüz yirmi beş bin yazıyor. dört altı yıllık iki yüz yirmi beş bin kazanmayan data analizciler vardır. Veya yetmiş beş bin kazanmayan veya, e, yüz beş bin kazanmayan animatörler var. Hani bu yüzden, e, buraya katılım artmadığı sürece, e, bir şey yapabilmemiz çok mümkün değil. Bu anketi açık tutacağım yıl boyunca. Yıl boyunca hani ne kadar katılım gelecek ona bakacağım. Eğer yeterli düzeyde değilse, e, aynı şekilde güncellemeye belki devam etmeyeceğim. Ancak, e, YouTube'a biraz daha içerik üretmeyi planlıyorum. Bu içerikler biraz daha, e, tutan içerikler olacak. Çünkü, e, biraz daha, e, biraz daha detaylı bilgiler, e, paylaşmaya başladığım anda izlenmeler düşüyor. Bayağı düşüyor hem de.
Bunun dışında e, kendi işimi kurmakla uğraşıyorum. Bu yüzden de e, YouTube'da ardı ardına bir şeylerin de olmasından ötürü, yani mesela ilk videoya hazırlanırken e, deprem oldu. Deprem sonrası zaten bayağı bir süre bir şey paylaşamadım. Hani sonrasında e, seçimler çok gündemdeydi. Direkt paylaşamadım. Seçim sonrası zaten paylaşamadım. Sonrasında zaten bir iş değiştirme sürecim oldu. E, ondan ötürü paylaşamadım. Şu anda da işte e, kendi hayat akışımda bir şeyleri oturtmaya çalışıyorum. İş düzeninde özellikle. Bu yüzden de video yükleyemiyorum. Ee, bu kadar sanırım söyleyeceklerim ya. Yani dediğim gibi burada hani e, özellikle videonun buraya kadar beni dinlemiş olan kesime söylüyorum bunu. E, LinkedIn'de çok fazla yatırım haberi paylaşan veya e, biz vakıf kurduk, biz dernek kurduk, artık meslek birliğimiz var şeklinde paylaşım yapan, kendilerine mentor diyen kişiler e, bu e, yaptığım şeye hiçbir destek vermediler. Onu söyleyeyim en başta. Veya hani e, sürekli paylaşım yapan topluluklar buna hiç destek vermedi. Gel abi sana yardım edelim demediler. Ki bunlar da bu yaptığım şey aslında onların da yararına. Ee, yani burada hani bir destek görmeyi beklemeden yaptım bunu. Tek kişi olarak yaptım. Arada e, Senem sağ olsun e, paylaşım yaptı. Teşekkür ederim ona da. Ancak onun dışında e, tabii ki katılımcılara çok teşekkür ederim. Hani buraya e, anonim bir şekilde data verdiler ve en azından e, sektöre yeni girecek birilerinin e, az veya çok hani katkı sağladılar. Kendilerine gerçekten teşekkür ederim. Paylaşım yapan e, diğer kişilere de çok teşekkür ederim. Ne kadar az veya çok bağlantısı olsa da, kullanıcısı olsa da, Twitter'da e, ne denir ona? <laughs> Takipçisi olsa da. Ancak dediğim gibi hani e, bunu yapmanın e, iyi bir sonuç vereceğinden artık emin değilim. Bu yüzden e, bir daha yapar mıyım emin değilim. E, sektörün yararına bir şeyler yapmaya çalıştıkça sanki önümüze taşlar konuyor gibi geliyor. E, ben mesela YouTube'dan para kazanmıyorum bu arada. Eğer reklam çıkıyorsa da ben koymuyorum. Para kazanmam açık değil çünkü. E, ve hani e, YouTube'a girdiğimde ve izlenmeler başlandığı zaman en başta bana onu sormuşlardı. Ya abi sen bundan para kazanıyor musun diye. Hayır. Yani hayrına yapıyorum. Bunu da hayrına yapıyorum. Hiçbir beklenti beklemeden yapıyorum. Gittiğim e, konuşmalarda da para almadım hiçbirinde.
Veya hani beni çağırdıkları yerlerde bir para, bir beklenti içinde gitmedim hiçbir zaman. Ve herhangi bir e, şey de vermediler. Onu da söyleyeyim. Bunun dışında e, her zaman e, verebileceğim bilgiyi vermeye çalışıyorum. Bu yüzden de e, benim için yorum yapmanız çok önemli. Özellikle YouTube tarafında. E, eğer bana hani söylerseniz ben hani şöyle bir içerik görmek istiyorum, böyle bir içerik görmek istiyorum. Tabii ki onu yapmaya çalışırım. E, ancak hani e, insanlar ne istiyor veya neye talep var bilmediğim için de e, çok uğraşamıyorum YouTube tarafına da. O yüzden bakacağız neler olduğuna. Belki hani bu, bu video çok tutar, bir şeyler olur. Bilmiyorum. Ancak e, şeyi de bunu ufak bir iki düzenlemesi var sanırım. Onu bir yapacağım. Şuradaki linki bir yenileyeceğim. Sonrasında zaten YouTube e, yorum ya da description kısmına atacağım bunu. Oradan bakabilirsiniz. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu da katlamadan, editlemeden falan atacağım. Bu yüzden ı seslerimi çok aldırmayın lütfen. E, teşekkürler. İyi günler. Umarım e, sizlerle daha iyi ortamlarda, daha iyi e, sektör pozisyonlarında karşılaşırız. Sektör etkinliklerinde, pozisyonlarında, konuşmalarında karşılaşırız. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.